Güzelliğini hacım. Hacım görüyorsun köyün güzelliğini. He?
Oralar öyle.
Cennet köy değil mi?
Aa, güzel abi.
Beğendin mi köyü?
İyi abi, güzel burası.
Köyün manzarasını beğendin mi manzarasını?
Güzel güzel buralar abi. Buralar çok güzel.
Hacım diyor ki bu mezarlıkta ben de yatmak isterim diyor ama kısmet olursa tabii. Ali Baba bizi bundan bir çek şöyle tut Ali Baba.
Ha?
Ali Baba bizi bir çek. O çekiyor da sen bizi Hacı Baba'yla bizi tut yan yana.
Ben çekemem yani.
Telefonu tut, çekmeyeceğim bize. Görüyor musun bizi?
He. Tamam.
Hacı Baba'yla şu anda köydeyiz. 25.06.1924 Özören köyündeyiz.
1900
2024.
2024'teyiz arkadaşlar.
2024. <laughs> Bazen şaşırıyorum.
O sapıttın, sapıttın, sapıttın.
Kusura bakmayın, bağışlayın. 26.06.2024'te köyde geziyoruz. Arkadaşım Hacı Abdullah Bey'le hepinize selam olsun Türkiye'm.
Hayır.